Guess I'm taking the long.
Ay her neyse. Evet arkadaşlar. 13 Cuma'yı bitirmişiz zaten. Saat 12.30 olmuş. Artık 13. Cuma değil. Outlast 2 ilkinden daha iyi gidiyor şu an için en azından. Atmosferi daha güzel ya. İlkin atmosferi beni hiç sarmamıştı. Bunun atmosferi bir tık daha iyi. Daha çok hoşuma gitti.
Para.
O parlayan ışık Ecem ablanın saçtığı ışık by the way. Nice, nice. Bu kısımlar çok kanser by the way. Hadi ya. Bitirecek misin? Bitirebiliriz. Bitirebiliriz. İsterse. Yani istersek, isterseniz bitirebiliriz. Şu an çok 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 beni sardığını söyleyemeyeceğim açıkçası. Bir yerde korktuk herhalde. Bir yerde korktuk galiba şu ana kadar. Belki devam edebiliriz. Yarın yayın yok. Pazartesi günü görüşeceğiz. Bence bundan sonra Whistleblower'ı dene. O da fena değildi. Geçenlerde oynadım ben de. Okey. Bakarız. Bakarız o zaman. En fazla iki seansta biter şu anda bulunduğum noktada. Abanır o zaman tek bir yayında bitirmeye çalışırız yani. Öyle yaparız. Spiderman gelmeden bitirelim o zaman. Spiderman gelmeden bitirelim o zaman yani. Herkese iyi geceler sevgili izleyenler. Pazartesi görüşmek üzere.